Sorunun cevabını biliyor musun?
Böyle mi daha iyi böyle?
Abi keşke zamanında ders çalışsaydık. Şimdi sorulan sorulara cevap verebilirdik şu an.
Olsun abi. Ben her türlü köpek gibi çalışacağım. Biliyorsun ben sanat için her şeyi yapmaya hazırım.
Aman soyunma da Arif.
Üstüme iyilik sağlık ya. Ne soyunacağım oğlum, utanırım.
Gamze. Efendim? Ay, ünlü olma fırsatını kaçırmamalıyım. Ay, belki bu sefer zengin bile olurum. Hayatım kurtulur kız.
Aman inşallah rezil olmayız.
Ay, şarkı söylememe izin verirler mi acaba?
Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya.
Rüya, ya bak onu bunu bilmem. Ekranda fazla göze batmamaya çalış. Yani seni biri beğenir, sonra başımı belaya sokma.
Aa, sen televizyona çıkmadan bu kadar heyecanlısın. Kim bilir televizyona çıksan seni nasıl durduracağız Kerem?
Ya hayatım bak şimdi düşün. Ekrandasın. Milyonlarca insan seni seyrediyor. Herkes sana hayran. Ülken için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Sonra?
Sonra seninle evleniyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Ne bu haliniz böyle?
Öğretmenim televizyon geliyor ya ondan.
Ha, ondan böylesiniz.
Evet öğretmenim. Her iddiasına girerim, en popüler ben olacağım.
Yavaş. İstersen bunu canlı yayında seyircinin takdirine bırakalım Arifçim.
Öyle mi?
Öyle.
Yayın canlı mı olur bilmiyorum ama benim dersimi kaynatmaya kalkarsanız biraz sonra hepiniz cansız olacaksınız, onu bilin. Dersimiz tarih. Şöyle bir iki ısınma sorusuyla başlayalım. Kalk bakalım Yeliz. Bravo! Evet. Sen bize İttihat ve Terakki Partisi'nden bahset biraz.
Ay, tabii ki öğretmenim. İttihat ve Terakki Partisi tarih için çok önemli bir partidir. Ama sizin sağlığınız bizler için çok daha önemlidir sevgili seyirciler.
Bravo!
Sağ olun. Canlarım benim.
Şimdi konuğunu, haftanın konuğunu çağırma zamanı. Sen de otur yerine. Hepiniz ünlü olmak istiyorsunuz ha? Canlı yayının getirdiği o sabun köpüğü şöhretin yeni kurbanları sizlersiniz, öyle mi? Peki şeyi hatırlar mısınız, bu bir BBG evi vardı. Orada bir Melih vardı, hatırlayanınız var mı?
O kim lan?
Hatırlamıyor musunuz Melih'i? Ya hatırlamazsınız. Şimdi o çocuk ne yapıyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Kimin ne hakkı vardır ki bir genci alırsın tepelere kadar çıkarırsın, ondan sonra oradan bırakırsın. Şimdi Melih ne yapıyor bilmiyorsunuz değil mi?
Ama hepiniz ünlü olmak istiyorsunuz. Ünlü olmayı düşüneceğinize derslerinizi düşünün. İlla sanatçı olmak istiyorsanız kendinizi yetiştirmeniz lazım. Şimdi izninizle, yüksek müsaadelerinizle ben dersime devam etmek istiyorum sayın star adayları. Tabii bu arada star olmayı düşünmeyenler de vardır içinizde, haksızlık etmeyelim. Bu Ali nerede?
Bugün de gelmedi öğretmenim.
Açın kitaplarınızın 98. sayfasını. Ne oldu bu çocuğa?
Evet sevgili seyirciler, bu akşam Türkiye'mizin en güzide okullarından Rıdvan Kanat Çöplüğü'nün starını seçiyoruz. Çöp Star'a hoş geldiniz. Çöp Star'ın bu akşamki yarışmacısı arkadaşlarının arasında var mısın Arif diye de bilinen Arif Yılmaz.
Arif sen bizim her şeyimizsin. Arif sen bizim her şeyimizsin.
Evet, şimdi de o pek değerli jüri üyelerimizi tek tek tanıyalım. İlk önce Berin Sümer. Pek değerli Mercan Saatli. Jürimizin en renkli simalarından Hediye Hanım. Ve son olarak da Sen Öyle San. Lafı uzatmıyorum, hemen Arif'e dönmek istiyorum. Arif'cim, bugün bize neler yapacaksın?
Bugün komiklik, şakalar, böyle eğlence, her şey.
Hadi bakalım, izliyoruz.
İyi akşamlar. Önce Kopil'in taklidini yapacağım. Evet, Kopil.
Ne oldu lan? Fotosentez. Ortega, telefonunu versene abi. <laughs> Ne var abi? Ne var? <laughs>
Ha, ya bak şimdi dur. <laughs> Cem Yılmaz yapacağım, Cem Yılmaz. Bak şimdi. Ankara'da hep bunlarla işte Fikri abin. Benim orada bir manita var. Feri Cansel'e benzediği için Feri diyorlar. Asıl ismi Gülşen. Arkadaşları da Münevver diyor. Yalnız kaldığımızda da ben kuzu diyorum. Ya bir görsen öyle güzel ki. <laughs> İşte o söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi? Ata Demirer var. Bak şimdi.
Evet sayın seyirciler, iyi akşamlar. Bu hafta size kobra hayvanından bahsedeceğiz. Kobra hayvanı bildiğiniz gibi böyle yere bakan, yürek yıkan, yerde sürünen, elimizle gösterirsek şu şekilde tabir edebileceğimiz bir hayvan. Evet, kobra hayvanını şu şekilde bakın şimdi. Mesela buradan gördüğünüz kobra hayvanıyla ben yüz yüze geldim. Evet, bir hayvanla yüz yüze gelince ne yapacaksınız? Her Türk vatandaşı gibi ne yapacaksın? Ya bilmiyorsun. Bak şimdi, böyle yüz yüze geldin, kıpırdama o gider. Hiç kıpırdama yerinden. Orada kal böyle bekle. O böyle sakin sakin gider. Kobra hayvanı tabii genelde böyle karşı cinse çapkınlık yapan insanlara da takılan bir lakaptır böyle insan arasında bunlar. Bak, evet. Kobra, pardon. Efendim. Buyurun kaymakam bey, buyurun. Evet. Odanıza at mı girdi? Evet. Yok şeker ikram edin, bir şey yapın. Evet. Ben... Tabii verin verin, atı verin telefona, evet. Alo. Ne yapıyorsun lan orada? Çıksana oğlum kaymakam. Bak mesela bak.
Arif'cim gerçekten çok başarılıydın. Seni çok tebrik ediyorum tekrar. Evet, şimdi de o pek değerli jüri üyelerimize dönüyoruz ve onların tek tek yorumlarını alıyoruz. İlk önce Hediye Hanım, buyurun.
Şimdi arkadaşlar bana yine kızacaklar ama... Öncelikle o kıyafetin halini Arif. Tarabya'daki lise öğrencileri gibi giyinmişsin.
Ne var abi? Filinta gibi çocuk. 2 dirhem bir çekirdek. Koçum benim be.
Bir saniye arkadaşlar. Ayrıca Kopil kim? Biz Kopil tanımıyoruz.
O benim kardeşim be.
Yakışıklı mı bari?
Yakışıklıyım tabii.
Bizim böyle tanımadığımız, bilmediğimiz kişilerin taklidini yapman hiç hoş değil Arif.
Allah Allah ya. O sen ne anlarsın be?
Arif lütfen. Bir çöpstar sinirlerine hakim olmalı. Çelik gibi sinirleri olmalı lütfen.
Ayrıca öyle Tarabya'daki piyanist şantörler gibi davranma Arif.
Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor.
Halk, halk işte.
Evet, şimdi de sıra Helal Hasan Beyefendi'de. Buyurun.
Ben Arif'i çok başarılı buldum. Piyasayı süzgeçten geçirdiğimizde istatikleri alınca Arif'in şansı var. Onun için Arif ben elinden tutacağım. Tut, tut Arif. Sen malsın. Seni ben pazarlayacağım. İyi fiyata yolun açık olsun Arif.
Oğlum sen malmışsın.
Alo, alo.
Hadi.
Arif lütfen Arif. Daha önce de söylediğim gibi bir çöpstarın sinirleri çelik gibi olmalı.
Evet, şimdi de sıra Berin Hanım'da. Buyurun Berin Sümer.
Aslı varken taklide gerek yok çocuklar.
Tamam Berin abla.
Arifçiğim taklitlerin çok iyiydi. Önce ben seni bir öpeyim.
Arif dikkat et yemesin oğlum seni.
Çapkın Berin.
Çok yürekten taklit ettin Arifciğim. Bir de sound'unu dinleyelim.
Neyi?
Sound, sound. Yani yürekten bir şarkı söyle bize.
Hadi bakalım, alkışlıyoruz ve dinliyoruz. Sahne senin artık.
Sevmekten kim usanır? Allah! Allah! Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Ha abi iyi iyi. Ben de Türkiye'nin yıldızları ile ilgili haberler var, onları izliyorum. Ha. Ne oğlum? Her iddiasına girerim, ben onlardan daha iyi taklit yaparım. Ha. E ne olmuş Michael Jackson taklidi varsa? Bende de aslanlar gibi Kopil taklidi var. <laughs> Niye ya? Allah Allah. Herhalde Kopil'i seçerim oğlum. Hiç olmazsa bizim Kopil'in rengi belli. <laughs> Hadi lan fotosentez öptüm. <laughs> Sen sevmek nedir bilir misin? Hı? Ne yapıyorsun lan?
Eleman, ne yapıyorsun oğlum burada?
Çalışıyorum.
Kantinde ders mi çalışılırmış oğlum?
Ya Beton şaşırma ya, ne dersi? Türkiye'nin Yıldızları yarışması var ya, onun elemelerine çalışıyorum.
Hadi ya.
Ama çok heyecanlıyım. İnşallah elime yüzüme bulaştırmam.
Büyük gün ne zaman oğlum?
Bugün. Herkes beni konuşacak Beton. Çok ünlü olacağım. Hayatım kurtulacak kızım. Her iddiasına girerim. 3 tane Oscar alacağım.
Başarırsın oğlum sen. Hadi kolay gelsin.
Abi bana öyle şunu ters yaparsa ben de ters yaparım.
Hayır yapma sakın ya.
İyi ne yapalım tamam o zaman. Arkadaşlar o zaman bana şans dileyin, tamam mı?
Sana değil oğlum. Seninle yarışacaklara şans dilemek lazım.
Evet ya, asıl onların şansa ihtiyacı var Arif. Arif'im, iddiaya girerim, hepsine gününü göstereceksin.
Varım be.
Oğlum ünlü olunca bizi unutmazsın değil mi?
Tamam Kadriye, unutma.
İnşallah kazanırlar.
Senin adımı unutmuş ya.
Saçmalama oğlum. Senin düşündüğün kadar acaba o seni düşünüyor mu?
Boş ver be oğlum. İyilik bizde kalsın. O bize kötü davranıyor diye biz de ona kötü davranmak zorunda değiliz abi.
Belki de doğru söylüyorsun Kopil.
Tabii doğru söylüyorum lan. O bizim kardeşimiz.
Belki dediysem hemen de havalanma be Kopil.
Of.
Hadi oğlum hadi gecikme hadi.
Arif sen bizim her şeyimizsin.
Ortega. Onu bunu bilmem de ben şimdi Arif'imin yanında olmak isterdim. Ona destek vermek isterdim.
Ben de isterdim Kopil. Hem de çok isterdim. Ama gururumuz her şeyden önce gelir.
Merhaba, isminiz?
Merhaba. Arif Yılmaz ben.
Arif Bey, neden böyle bir yarışmaya katılma ihtiyacı duydunuz?
Vallahi
Güven sonsuz galiba.
sonsuz sonsuz. Ben diğer arkadaşları gördüm.
Hı hı.
Ben dedim ki en iyi olurum burada.
Hı hı.
Yaparım. İşte hepsine bakacağız bakalım.
Çok mu istiyorsunuz oyuncu olmayı?
Vallahi istiyorum tabii. Herkesten iyi yaparım ben abi.
<laughs> Eminsiniz. O zaman böyle kameramıza bakarak Türkiye'nin yıldızı ben olacağım der misiniz?
Türkiye'nin yıldızı ben olacağım abi.
Arif. Gel şu üçgene kadar gelsin.
Şu kameraya bakarak bize kendini tanıtır mısın?
Var mısın Arif?
Var mısın Arif?
Evet.
Adın var mısın mı?
Var mısın Arif? Ya arkadaşlarım bana hep var mısın Arif diyor.
Hı.
Lakabın o.
Lakabım. Ya ben kendim öyleyim yani. Şimdi yok.
Niye var mısın diyorlar.
Şimdi arkadaşlarım hep böyle iddiaya giriyoruz biz arkadaşlarımla. Onlar hep bana var mısın diyor. Ben de varım diyorum.
Peki ne hazırladın Arif?
Ne hazırladım? Ya ben taklit yapabiliyorum böyle.
Tamam, yap bakalım.
Peki.
Ne taklidi?
Bu kameraya bakıyorsun abi.
Şurada bak 4 numaralı kamera var. İstediğin taklitten başlayabilirsin. Çok mu heyecanlısın?
Ya işte bilmiyorum, ben ilk kez geldim.
Yap bir şeyler işte hadi. Yoksa biz konu vereceğiz.
Yapayım da.
Şimdi 4 numaralı kameraya aşık biri gibi bakar mısın? Çok aşıksın. Ona bir seni seviyorum der misin?
Seni seviyorum.
Biraz daha canlı.
Seni seviyorum.
Şimdi o sana çok yanlış bir şey yaptı. Çok kızdın. Kızdığın kelime distribütör kapağı. Ona çok sinirli bir şekilde distribütör kapağı diyeceksin, tamam mı?
Distribütör kapağı!
Daha kızgın.
Lan distribütör kapağı be!
Şimdi çok romantik söyler misin bir çiçek gibi? Distribütör kapağını.
Distribütör kapağı.
Peki ne taklidi yapacaksın?
Ya ben Ata Demirer yaparım.
Tamam, yap.
Hayırlı akşamlar efendim. Evet, bu hafta size ne yapacağız? Kobra hayvanından bahsedeceğim biraz. Kobra hayvanı
Niyazi Gül.
kolumuzla da böyle göstermek suretiyle bakın böyle 90 derecelik bir açı yakaladığımızda kolumuzla ne yapıyoruz? Kobrayı. Yani halk arasında genelde bu şekilde gösterilir. Evet. Kobra hayvanı böyle kendi başına hareketler yapmasına rağmen bazı Hindistanlı vatandaşlar arasında da böyle oyuncak alet olarak da ortada kullanılabilir. Ama siz böyle şeylere girmeyin. Evet. Kobra hayvanı ne yapıyoruz? Böyle fazla tehlikelidir yalnız, evcil bir hayvan değil, onu söyleyeyim. Evet. Kobra hayvanı böyle yerden yerden nazik nazik. <laughs> Şerefsiz ya. Ulan hayvana bak. Neyse. Telefon.
Başka?
Efendim. Buyurun kaymakam bey. Evet. Odanıza at mı girdi? Vallahi efendim ben bir şey yapamam. Evet. Atı verin efendim telefona. Atı verin. Ne yapalım? Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kaymakam bey.
Çok güzel, çok güzel. Peki. Güzel. Yalnız ben çok beğendim, performansı da iyi. Peki böyle hayvan taklidi falan var mı? Kedi.
Vallahi
Demin çok güzel bir at yaptın.
Yani yaparım, köpek taklidi yaparım.
Köpek.
Köpek taklidi yap.
Vahşi biraz böyle pitbull falan şeklinde.
Pitbull.
Saldıracak.
Peki. Beni bul, kendini bul, pitbull. <laughs> Evet.
Sizi bulayım o zaman ben.
Yok, yok. Pitbull mu bu?
Bulurum.
Bey çok sakin çıktık. Neden öyle? Şöyle bir yürüyelim. Ne oldu? Şöyle bir yürüyelim. Nedir sonuç? Bir açıklayalım.
Şimdi ben şey oldum da.
Ha.
Yani.
Çok sakinsiniz ya. Söylesenize sonucu öğrenelim biz de.
Şey oldum ben.
Ha.
Dediler yani geçtin. Kazandım abi.
Anladık. Tamam. Teşekkürler. İsterseniz bir su için biraz dinlenin. Tamam. Teşekkürler.
Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz.
Arif'im senden korkulur abi. Ne dediysen yapıyorsun. Başkaları gibi postan delikanlı çıkmadın.
Vallahi abi açık söyleyeyim. Aslında ben fazla bir şey yapmadım. Hatta böyle beklediğimden de kötü geçti ama diğer elemanlar bayağı takozmuş. Lan memlekette amma çok takoz varmış ya.
Arif'im döktürmüşsün yine.
Ay tebrik ederim Arif.
Ay, evet Arif, sonuna kadar git, kurtar kendini.
Elemanların işini bitirmişsin oğlum. Gel bir sarılayım sana ya.
Beton, beton, dur, beton. Ya bak ben daha yeni finallere kaldım. Daha çok çalışmam lazım, o yüzden bu bana lazım. Yani sıkma.
Tamam be oğlum ya.
Arif'im iddiaya girelim. Sen finalde de ortalığın tozunu attırırsın.
Varım be.
Yani diğer elemanların hiç şansı yok diyorsun Arif.
Herhalde törpü. Hepsi takoz diyorum ya. Bende bu yetenek varken kesin birinci olurum.
Eleman. Büyük lokma ye ama büyük laf söyleme derim ben.
Ya Beton, ben gittim gördüm. Oradakilerden bir numara olmaz. Kesin Türkiye'nin yıldızı ben olacağım.
Büyük finale hazırlanıyor musun bari?
Ne hazırlanacağım Barbie? Ben de bu yetenek olduktan sonra doğaçlama falan götürürüm. Bugün zaten telefon açıp söyleyecekler kazandığımı.
Emin misin Arif? Yani kendine çok güveniyor musun gibi geldi bana.
Ya arkadaşlar anlatamıyorum galiba. İstiyorsanız her türlü iddiasına girelim. Ben kesinlikle Türkiye'nin yıldızı olacağım. Ben bir numarayım. Tamam? Oldu mu? Nazar etmeyin ne olur. Çalışın sizin de olur abi.
Hop hop hop. Ne oluyor? Bizden habersiz mevzu mu var burada? Bilelim de.
Yok be abi. Türkiye'nin yıldızlarında kim ikinci olacak onu tartışıyorduk.
Ya sen birinciliği garantiledin Arif'im, öyle mi?
Herhalde abi.
Peki Arif'im, bir şey soracağım sana.
Türkiye'nin yıldızı olarak halkına ne göstereceksin?
Ya vallahi abi bilmiyorum. Öncelikle önüme gelen projeleri değerlendiririm. Belki sinema filmi olabilir.
Lig uzun maraton diyorsun yani.
Herhalde abi. Ya gerçi benim yanımda oynayacak böyle genç yetenekli arkadaşlar tabii ki bulunamayabilir ama biz de o zaman böyle tek kişilik komedi falan yapabiliriz.
Bak bak bak. Cem Yılmaz hesabı.
Diziler?
Ya var, ben televizyona iş yapmak istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü televizyona iş yaptığınız zaman yüzünüz eskiyor. Ama böyle tamamen duygusal anlamda belki bir iki reklam filmi çekebilirim.
Vay be! Arif'ime bak. Resmen yırttı.
Hayırlısı Arif. İnşallah istediklerin olur. Kurtarırsın kendini.
Didemciğim.
Ya.
Ya sen artık burada oturmuyorsun. Hadi kalk başka bir yere geç.
Anlamadı ben. Niye?
Ya niye? Anlamayacak bir şey yok Didemciğim. Ben şimdi artık böyle star oldum, ünlü oldum ya. Kendimle baş başa kalıp kendimi geliştirmem lazım. O yüzden ben rahatsız olurum senden. Sen kalk git hadi.
Anladım. Sen bana şaka yapıyorsun. Çok şakacısın.
Aha. Hadi.
Ama Arif ben nereye gideceğim ki?
Didemciğim bu beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musun? Sen topla eşyalarını şimdi başka bir yer bul kendine. Hadi.
Ama Arif yani şaka değil.
Ya, hadi. Aha. Hı hı, hadi.
Ama ne yapacağım ben, nereye gideceğim?
Bilmiyorum ya. Ben bir star olduğumu hissedeyim ya. Kendi sıramda bir yayılayım. Allah Allah.
Arif, hani beraber matematik çalışacaktık ya. Bak istersen ben şimdi boşum.
Öyle mi? Kikirik. Benim senin çalıştıracağın matematiğe hiç ihtiyacım kalmadı biliyor musun?
Ama ben hani beraber...
Yok ama ben öyle. Tamam. Bak öyle matematik, coğrafya falan senin kovalayacağın şeyler. Böyle ümitsiz insanların kovalayacağı şeyler, tamam? Benim hiç ihtiyacım kalmadı.
Arif farkında mısın? Sen değişiyorsun.
Aha. Hadi.
İnanmıyorum sana ya.
Beton. Benim sıramın üstüne böyle bir tane yıldız kestirin abi. Altına da kocaman Arif Yılmaz istiyorum. Bunu da yeniden bir boyayın. Arif Yılmaz'ın telefonu buyurun.
Arif Bey'le mi görüşüyoruz?
Bir saniye hatta kalın, bağlayayım hemen. Efendim buyurun.
Biz Türkiye'nin Yıldızları programından arıyoruz.
<laughs> Merhabalar, tahmin ettim. Galiba kazandığımı söylemek için aradınız. Ne zaman başlıyor ilk çalışmalar, projeler, ne zaman toplantılara giriyoruz efendim? Ya da ödülü falan ne zaman almaya geleyim?
Yarışmadan elendiniz.
Anlamadım, nasıl dediniz?
Yarışmadan elendiniz Arif Bey. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hadi lan Kopil, sen misin malak?
Ben Kopil değilim. Türkiye'nin Yıldızları programından arıyorum. Elendiniz Arif Bey.
Ya oğlum, bak ben bu numaraları yemem ha, söyleyeyim. Git sen benden yap bu numaraları ha. Şş, alo.
Ne haber baba?
Ha, tabii Kopil'cim, anladım ben seni. Tamam Kopil, arayacağım ben seni. Ha.
Ben Kopil değilim.
Abi sen kimle konuşuyorsun?
Patladık abi. Patladım. Şey abi yok ben size söylemedim ya. Şey estağfurullah. Tabii sağ olun. Aha. Kopil be kardeşim benim. Ne haber? Hoş geldin abi.
Evet abi, ne olsun?
Aha. Geç otur abi. Bir şey yap.
Oturayım abi.
Gel gel gel. Abi ne içersin? Ne istiyorsun benden? Söyle.
Ne istiyor? Şey, böyle fresh bir şeyler ol.
Fresh bir şeyler getiriyorum abi. Tamam. Tabii abi.